Orijinal geometriden güzel bir geometri sorusu var şimdi. Üzerlerinde isimleri yazılı olan Erkan ve Birkan kardeşlere ait olan arazilerin şekil 1'deki alanlara eşitmiş. Şekil 2'de görüldüğü gibi arazilerin bir kısmı birbiriyle takas ederek kare şeklindeki araziler elde edilmiştir. Güzel. Şimdi bize de şeyi soruyor. Bunun çevresini soruyor. Şekil 1'in çevresini soruyor. Soru orası çıkmadı. Şimdi buranın alanı nedir? 80 çarpı 180 değil mi? 80 çarpı 180. Bu nedir? 8 kere 18 144 zaten. 14.400 değil mi? 2 tane de 0 attım. 14.400 bunun yarı alanı. Çünkü alanlar eşit diyor. O zaman bunun da 14.400 olacak. Değil mi? 144 0 0 14.400 aynen. O zaman 14.400 bunda. 14.400 de bunda. 28.800 alanımız var. Şimdi bu da bir kareymiş. Yani tüm kenarları eşit ve eşit alanlı olacak şekilde. O zaman bunun yine 14.400 olacak. Bunun da 14.400. O zaman karemizin bir kenarını bulabiliriz. 120. Çünkü 120 çarpı 120 14.400 yapar. 144, 144'ün yanında da 2 sıfır atacağız değil mi? O zaman şurası 120, şurası 120. Şurası da 120 yaptı o zaman. Bize neyi soruyor? Bunun çevresini soruyor. Buradan da bulabiliriz değil mi? 240 artı 120, 360, 2 ile çarptık. Ne geldi? 720 yaptı. Ya fazla fazla alanla uğraşmayalım diye çektim bu videoyu. Hatırlatma amaçlı bir videoydu.